Ayda bin elli üç Euro Pflege bakım parası alabilirsiniz! Her yıl sigortanızdan iki bin dört yüz on sekiz Euro izin parası alma hakkınız var! Hasta veya yaşlıysanız, günlük işlerinizi yapmakta zorlanıyorsanız veya bu durumdaki bir akrabanıza bakıyorsanız sigortanızın size sunduğu imkanları sakın kaçırmayın! Yeterli derecede Almanca bilmediğiniz için başvuru yapamıyor, başvuru evraklarınızı nasıl dolduracağınızı bilmiyor musunuz? Dert etmeyin. İşte biz tam bunun için varız! Almanya Köln ve çevresinde yaşıyorsanız bizi hemen arayın! sıfır iki yüz yirmi bir üç yüz yirmi otuz sekiz beş yüz beş sıfır yüz yetmiş iki beş yüz yirmi dört otuz iki kırk dört. Pflege Bakım. Sevdiklerinize gözümüz gibi bakıyoruz.